Günaydın.
Günaydın.
Bugün çok soğuk. Ben çok üşüyorum. Sen de üşüyor musun?
Ben de şu.
Kar yağmış biliyor musun? Arabaların üstü bembeyaz olmuş değil mi? Mehmet de sen hiç kar gördün mü?
Görmedim.
Görmedin mi? Aslında görmüştün sen Mardin'de. Bebektin ama. Hatırlamıyorsun bence. Çok küçücüktün.
Atıyorum.
Ben seni karın içine attım biliyor musun?
Nerede?
Mardin'de.
Bir daha Mardin'e gideyim de abur cubur yiyeyim. Dökeyim, beni koyayım, beni bir daha at.
Bir daha mı atayım? E burada da atarım. Burada da kar yağar biliyor musun? Buraya da çok kar yağıyormuş Mehmet Ata.
Bu işler büyük ya, Ayşe'nin doğdu kısmı.
Burası daha mı büyük? Nereden?